Şimdi geldik San Diego'ya. Bura benim gözümde Urla, Alaçatı, Çeşme, o kıvamda, o kalemde bir yer.
Vay be. Şu an tarihi Fatih su kemerlerinin altından geçiyoruz. <laughs> Un kapanı. Ve karşımızda Fatih Koparan. Nereye gideceğiz bugün Fatih abi?
Bugün Old Town'a gidelim diyorum. Ama burası aynı zamanda Vahşi Batı. Hani var ya böyle cowboy filmlerin.
O olay burası mı?
Evet, burası böyle en batı burası yani. Bundan daha öteye batı yok.
Vay be.
Şimdi cowboy filmlerinde gördüğünüz şeyler burada var. Hani böyle mesela salon yazıyor. Red Kit filmlerin eskiden böyle cowboylar geliyormuş. İşte bunlar böyle.
Evet. Ünlü rehber Fatih Koparan eşliğinde geziyoruz şu an.
Evet. Evet arkadaşlar. Bu da.
San Diego'da. Texas, Vahşi Batı.
Yok, bunlar şey pipo, sigara.
Pipo. Çeşit çeşit. Bir tester versin bize acaba, verir mi?
Şey mi lan bu?
Yo, koparmış da orada küçük büyük, o yüzden.
<laughs> Kayseri şey mi oğlum bu?
<laughs> Akide şekeri.
Kayseri çarşısı. <laughs> Abi.
<laughs> Sabuncu Tobis. Tanıyor musun Tobis'i?
Tobis bizim şeyden ya, Adana'nın Ceyhan ilçesinden.
Evet.
Buraya gelmiş.
<laughs> Harbiden kasaba gibi ha.
İşte ya, tam bir kovboy kasabası.
Bakar mısın? Aynen.
Kızılderilileri burada.
Amerika'nın en güzel şehri San Diego'dan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Enerjimiz yine bomba gibi fıkır fıkır, yerimizde duramıyoruz. Sabahın erken saatleri. Evet, saatlerimiz şu an öğlen 11.30'u gösteriyor. Yaklaşık 2 saattir yoldayız. Los Angeles'tan çıktık ve şu an San Diego'ya girmek üzereyiz. Bugün sizlerle birlikte San Diego'yu gezeceğiz. Burası gerçekten Amerikalıların ve Amerika'da yaşayan Türklerin de çok sevdiği ve överek bahsettiği bir yer. Ben de çok heyecanlıyım. Neler göreceğiz bilmiyorum. O zaman ne diyoruz? Video geçmeden önce bu kardeşiniz için ufak bir yorum, nokta, virgül, emoji yaparsanız çok sevinirim. İnanın yorumlarınız çok değerli arkadaşlar. Çünkü ne kadar çok yorum beğeni yaparsanız içerikler o kadar çok kişiye öneriliyor ve biz o sayede daha çok ülke gezebiliyoruz ve daha çok yerleri size aktarabiliyoruz. Sözü uzattım. Videoya geçiyoruz. Hayta Yollarda prodüksiyon farkıyla Amerika Birleşik Devletleri San Diego gezisi başlıyor. Videoyu çok kısa bölüyorum. Amerika'da şirket kurmak bu kadar kolay olmamıştı. Evet, Kızılkaya Danışmanlık sayesinde artık hızlıca ve güvenilir bir şekilde şirket kurabileceksiniz. Onun haricinde sadece şirket kurmak mı? Asla. Amerika'da turist vizesi, oturum almak, yatırım vizesi, yani aklınıza gelen bütün vize türleriyle ilgili çok kurumsal bir şekilde danışmanlık hizmeti veriyorlar. Eğer siz de faydalanmak isterseniz benim adımı vererek destek alabilirsiniz. Ekranın sol altına Kızılkaya Danışmanlığı'nın Instagram bilgilerini bıraktım. Aynı zamanda diğer iletişim bilgileri ise açıklama kısmında mevcut. Oradan tıklayıp ulaşıp destek alabilirsiniz. Hadi bakalım videoya devam ediyoruz. Yolculuğumuz yine Honda ile devam ediyor. Çünkü uzun yollarda Porsche bizi biraz yoruyor. Oğuzhan merhaba kardeş.
Merhabalar.
Ne yapıyorsun?
Vallahi iyi, ne olsun, şoförlük yapıyoruz.
Tabii çok yaptın. <laughs>
Birazcık tabii Vegas'ta yorduk seni.
Evet.
Giderken gelirken usta şoförlüğünden faydalandık.
Tabii de ver ayarı.
Ama Allah razı olsun işte. Şimdi geldik San Diego'ya.
Kanka bir şey değil mi? Bu ne abi? Yemyeşil her yer.
Abi burası Batı yakasının en güzel şehri.
Ciddi misin ya?
Aynen, bura benim gözümde Urla, Alaçatı, Çeşme, o kıvamda, o kalemde bir yer.
Vay be.
Burası huzurlu, nüfusu az, böyle yerleşim Temiz. Evler falan yeni böyle. Gördüğün gibi zaten etraf yeşillik. Yani yüksek binalar çok yok.
Evet, yemyeşil.
Genelde müstakil. Tabii biraz daha pahalı. Burada genelde emekliler daha çok yaşıyor. Amerikalı nüfus yoğunlukta burada. Ondan sonra biraz daha zengin kesime hitap eden bir yer.
Bakalım, göreceğiz, çok heyecanlıyım.
Ama güzel yani. Ben seviyorum burayı.
Evet, göreceğiz abi. Oğuzhan da sürekli gelip gidiyormuş buraya. Şu an tarihi Fatih su kemerlerinin altından geçiyoruz. <laughs> Unkapanı. <laughs> Girdik şehre. Bir misafirimiz daha var bu videoda. Ve şu an onu almaya geldik. Ve karşımızda Fatih Koparan. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
İyiyim valla. İşte San Diego gecelerinde akıyoruz.
Kaç gündür buradasın?
Kaç gün? 3 gün, 4 gün oldu ya.
Hadi ya.
Cuma, cumartesi iyiydi bayağı.
Sevdin ha burayı.
Sevdim sevdim. Burası Ferrari'ler. Yok Corvette'ler. Öyle takılıyoruz.
Peki nasıl Amerika'da beklentin?
Yani Amerika daha pis çıktı benim tahminimden ya.
Karşıladı mı? Hadi ya.
Yani böyle temizlik bakımından daha pis çıktı.
New York falan daha leş abi.
Daha öyle işte, orası gitmedim daha. Yani ilk defa geldim ben Amerika'ya.
Ben de öyle.
Burası daha temiz ama güzel yani. Havası güzel buranın. Suyu güzel.
Vegas da çok güzel ama sadece kurak ve sıcak. Nem yok.
Evet. Vegas'ta bir de şey ya.
Dilin damağın kuruyor.
Pis ya. Pis. Yani biz bayağı 5 yıldız otelde falan kaldık da.
Evet.
Hani yani kumarbaz arkadaşla gittim, zengin bir arkadaşla.
Nasıldı ortam? Evet.
O sayede yani o vurdu ya.
Vurdunuz mu parayı kumarda? Hadi ya.
Ben bir NBA maçını beleş izledim. 500 dolar kazandım yani artıda.
İyi yapmışsın abi.
Sonra sıfıra çıktım onun dışında.
İyi yapmışsın. Nereye gideceğiz bugün Fatih abi?
Bugün Old Town'a gidelim diyorum.
Hı hı.
Yani bak şey var burada, görüyor musun?
İnşaat.
Ben de çok şey değil yani, şehrin tam ortasında kalacağımız hostel zaten.
Evet güzel.
Böyle bayağı güzel ortam. Yani hostel güzel ortam değil. Herkes çalışıyor.
Hadi ya.
Artık şey böyle hani online çalışan insanlar geldi ya.
O hostelin hangisi olduğunu biliyorsun değil mi? Miami'de sen almayan hostel.
Beni almayan mı?
Aynen. <laughs>
Ha, almayan değil lan.
Yer mi yok diyorlar. Senin odayı satmışlardı.
Ha yani. Evet. Mail atmışlar yani de kart geçmemiş yani.
Parayı ödemezsen satarlar abi.
Evet. İlk geldik bir de Amerika'ya, düşün yani.
İlk geceden.
Gece fare mare var etrafta, ben hostel arıyorum. Daha güzelini buldum ama yani. Sezar'la kaldık.
Hadi o zaman çarşıya doğru geçelim.
Rahmetli Sezar'la. Hadi bakalım.
Old Town'a geldik şimdi. Fatih abi buraların bildiğiniz üzere muhtarı. Seviyor musun sen buraları?
Aa, bir şey var orada bak. Meksika şeyi var.
Aa, Meksika günü mü bugün? Bunların bağımsızlık günü yaklaştı.
Vallahi evet, Meksika Bağımsızlık Günü değil bugün.
Ayın 25'inde miydi? Öyle bir şeydi galiba.
5'i. Cinco Mayo.
Cinco de Mayo. Doğru.
Cinco de Mayo. Mayo.
Vay vay vay.
Aa, tövbeler olsun.
Çok iyi ya ortam reis. Bak bizim bu şeyler burada. Latinolar. Senyoralar.
Bak şey yapıyorlar teyzemler.
Tacos. Hola. Buenas tardes. ¿Cómo está?
Gözleme yapıyor bak.
Bien.
Gözlemeli teyzemler.
Sen İspanyolca ana dilin gibi.
Ana dili Kolombiya gece hayatında öğrendim.
Nerede öğrendin abi?
Gece hayatında takıla takıla.
İspanyolca daha mı kolay İngilizceden abi öğrenmek isteyenler için?
Bence daha zor ya.
Hadi ya.
Reflexivos falan var böyle.
Ama şey Türkçe gibi yazıldığı gibi okunuyor.
Ha?
Hola hola. ¿Cómo está? ¿Cómo está?
<laughs> Yani o iş öyle değil tam olarak da yani. <laughs> Aha.
Konser var Gypsy Kings. Oo.
Bak şimdi size dans yapacağım.
La juventud hermosa.
Kadın korktu. <laughs> Kim bu manyak diyor.
Abi ortam çok güzel, biraz soğuk.
Aa bak, kralların partisi diye bir şey var orada.
Neresi? Oğuzhan beğendin mi Oğuzhan? Sakin müzikler kullanıyorlar aslında.
Evet. Çok ruhu dinlendirdiği için bize sert şeyler lazım.
Evet, çok güzel panayır gibi bir alana geldik. Bağımsızlık Günü kutlamaları öncesi hazırlık yapıyorlar. Ortam çok iyi, rengarenk. Bütün Latinler, Meksikalılar, Kolombiyalılar hepsi burada. Ve Fatih Koparan'la birlikte biz de semtte yerimizi aldık. Ah, disculpa. Ne satıyor ya?
Teyzem. Şimdi arkadaşlar burası eskiden San Diego şehrindeyiz. Eskiden Meksika'ya bağlı, yani İspanyol Krallığı'na bağlı. Sonra Meksika bağımsız ilan edince burayı da California Meksika'ya bağlanıyor. Sonra Amerika alıyor bunların elinden.
1800'lü yıllarda alıyor, daha yeni yani. 200 sene olmuş.
Evet yani öyle herhalde. Ama burası aynı zamanda Vahşi Batı. Hani var ya böyle cowboy filmlerin.
O olay burası mı?
Evet burası Texas şey ama asıl böyle en batı burası yani. Bundan daha öteye batı yok.
Vay be.
Bundan daha öteye batı Japonya zaten.
Doğru.
Yani doğu oluyor da <laughs> yani. Bundan daha öteye batıya giderseniz Japonya'ya gidersiniz. Bundan daha öteye batı Hawaii. Ondan sonra doğu.
Sonrası yok.
Doğu oluyor yani.
<laughs> Ama harbiden güzelmiş.
Japonya batı değil.
Bakın sana Latin böyle İspanyol mimarisi sağlı sollu.
Evet ya kovboy mimarisi diyebiliriz aslında buraya yani.
Evet.
Şey olarak hani şimdi kovboy filmlerinde gördüğünüz şeyler burada var. Hani böyle mesela salon yazıyor, salon yazıyor.
Evet.
Red Kit filmlerin işte çizgi filmlerinden falan bilirler yani.
Aa, salon yazıyor burada, sigara diyor.
Ha ya Tinsmith mesela işte metal işçiliği yapan yerler.
Vay be.
Burası eskiden böyle kovboylar geliyormuş. Yani gerçekten burası atlarıyla geliyor.
Atlarıyla.
Atı bağlıyor şuraya. Bak bağlama yeri burada, atıyorum.
Aa.
<laughs> Bak orada duruyor diye. Tarihi.
Şurası ne abi? King Smith diyor.
Ha? Tin metal demek. Yani metal işleri.
Aa, bizim şeyler var içeride. Lambalar, Osmanlı kapalı çarşı motifi.
Ha tabii onlar zaten Çin'den geliyor yani. Hikaye hepsi yani. Hani he?
Türkiye yapmıyor muydu önceden? Türkiye'de yapılıyordu sadece.
Yok be abi. Buraya geldiyse zaten Çin'den gelmiştir. Yani bu metal işçilikleri diyebiliriz yani basitçe.
Ay. Evet.
Tin.
Duvar süsleri falan var.
Ha, tam hatırlayamadım.
Burada lambalar var.
Tin'in İngilizcesini de Türkçesini. Ha işte bunlar böyle.
Evet. Ünlü rehber Fatih Koparan eşliğinde geziyoruz şu an.
Evet. Evet arkadaşlar. Bu da kalbin.
San Diego'da.
Kalp kalbe karşı derler.
Kaç dolarmış?
Bu 500 dolar.
4 Amerikan.
4 Amerikan mı?
Evet.
O zaman.
Ay. İşte Texas, Vahşi Batı.
Bak bu variller. Biliyorsun şey hani yok oğlum gerçek bina bunlar yani o zamandan kalma.
Harbiden yansıtıyor ya konsept. Hadi ya.
Evet.
Bunların içine fıçı bira mı yapıyorlarmış?
Hayır. Bunu suçları geçiriyorlar ya. İçine katran, tüy falan şey yapıyorlar.
Evet. Aa.
<laughs> Tabii viski ama yani asıl şey o. Ama varilde o salon yazısı.
Vay be.
Bak bu adam mesela 200 yıldır yaşıyor.
Fidel Castro'ya benziyor dayı. Castro'ya benziyor aynı.
Castro mu? Yok bu adam mesela şey Amerikan isim.
Evet. Hola. ¿Qué tal? Bien, ¿y tú? ¿De dónde eres?
Oğlum bunlar şey Amerikan.
¿De dónde eres?
Is this the
¿Americano? ¿México?
Cavalry.
cowboy from ah okay, cavalry.
Cavalry. You know, horse soldiers from
Yes, yeah. But is it from the Civil War, American Civil War?
Yeah.
just afterwards. They would have wore the same uniform, but what we're portraying is about 1868.
Yeah.
A couple of years after.
Okay, so similar uniform. Yeah.
Evet. Amerikan İç Savaşı askeri kostümünden önce, before the Civil War, right?
I like this.
Well, they about 1859 through about 1872, this was the cavalry work uniform.
Yeah. 1859, 1962 ve 72'de de şey, atlı askerlerin yani Amerikalı.
Dayım buralı değil değil mi? Meksika, Amerikalı.
You'll see this in if you watch Dances with Wolves with Kevin Costner.
Yeah. Kurtlarla Dans, Kevin Costner'ın filmi var ya diyor, orada diyor, yes, he was wearing.
Vay be.
I watched it, yes.
Vay be. Niye Latin gibi takılıyor be dayım?
Ha? Latin değil ki.
Latin gibi takılıyor. Latinlerin kıyafeti değil mi kostüm?
Hayır, Amerikan İç Savaşı öncesi Amerikan askeri kostümü.
Aa. Vay be.
Yes.
I like to play.
He thinks you look like Fidel Castro. <laughs> Hiç dünyada alakası olmayan bir şey.
No,
Cigar, pipo diyor.
pipe, not cigar.
Yeah.
Şey değil diyor. Hero değil diyor.
Thank you. İçeri geçelim abi.
Thank you, thank you boss, thank you very much. Tatlı adam.
Procum burası.
Kendi şeyine, bunlar bu arada cidden kendilerine inanılmaz. Ha, bu o dönemin bir bakkalını, bakkal, eczane, şey dükkanını gösteriyor yani.
Aa, eczane. Bakkal. Çok iyiymiş ha. Bakar mısın abi ne kadar eski.
Aha. Tütün.
Bunlar ameliyat şeyleri mi? Ha, pipo.
Yok, bunlar şey, pipo, sigara.
Çeşit çeşit. Burada şöyle bir şey varmış. Miami'de gittim ben Little Havana'ya. O proları Amerika'da yapılıyor sanıyorum. Küba'dan geliyor sanırım ama Küba'dan gelmiyormuş ambargo olduğundan dolayı. Amerika'da yapılıyormuş.
Ya aslında kaçak çok geliyor ama şöyle, hatta şey yani Küba'ya ambargo, Kennedy mi yapmıştı ambargo, hatırlıyor musun? Ambargo gelmeden önce Kennedy biliyor ambargo getireceğini sonuçta yani. Herif Amerikan başkanı bir sürü Küba pirosu stokluyor ki hani <laughs> ambargodan önce.
Evet. Hadi ya. Olaya bak.
Ama kaçak çok geliyor ya yani onu şey yapamam.
Doğru.
Tabii.
Dükkan çok iyi yalnız.
Baksana abi.
Arkaya da bakalım mı? Giriliyor mu oraya?
Ha?
Şu arka tarafa.
Gidelim.
Tobacco is American.
Baksana şu Kızılderili şey çubuğu var.
Aynen.
<laughs> Aa bak.
Geyik şeyleri, boynuzları.
Bak bunlar çok güzel. Şerif yazıyor ya şeylerde.
Ha, o Texas filmlerindeki.
Aha. Hani şerifler var.
Lanet olası federaller.
Şerefsiz. Bak adam da.
Dayım da tam şey ha. Güzel.
Bunlar hep yani kimliğe de kendilerini kaptırmışlar bak.
Kostüm giymiş.
Mesela piro içiyor.
Değil mi? Buralar az. Kaç dolarmış abi? 16,5 dolar diyor. 37 dolar.
Ucuzları var bak şimdi. Şey, sakız gibi.
Gariban işi mi?
3 dolar 90.
<laughs> 10 dolar.
<laughs> Hi. Yes, good afternoon.
İçeri geçilmiyor galiba abi, kapatmışlar.
Ha, o adam ne yapıyor orada?
No entendido diyor.
O orada kalmış mesela işte. O müşteri rolünü oynuyor ama 42 yıldır piro içiyor orada.
Evet. <laughs>
<laughs> Düşün.
Şimdi nereye geldik reis?
Burası bir eski yani Vahşi Batı'daki şekerlemelerin ve yeni şekerlemelerin olduğu şeyler.
Şey ama şu an sokaklarda yürüyoruz. Hep gözümde canlanıyor izlediğim filmlerde. Dejavu oluyorum.
Vallahi gözümde canlanır <laughs> koskoca mazi.
Aynen. Bunlar ne Fatih abi?
Bunlar bu karamel, krokan da değil. Yani bu karamel abi.
Bunlar pasta mı? Aa.
Karamelden yapılan fudge yani.
Geliyor.
Fudge deniyor.
Bak brownie'li falan yapmışlar.
Aha, farklı farklı.
Deneyelim abi şey ya.
Yarısı tabii. Bak Huckleberry Finn var.
Şundan bir yiyelim. Huckleberry Finn o ne abi? Chocolate bir. Pistachio'lu var. Krem brûlé'li var. Müsaade eder mi ablamın?
Yani bu fudge'e şey diyorlar mesela. Ha evet yani. Karamel diyebiliriz ya. İşte süt, şeker vesaire.
Abi süt reçelinin böyle koyulaştırılmış hali gibi bir şey aslında.
Aha, aynen.
Yoğunlaştırılmış karamelli tatlılar.
Evet. Yani ben
Şu Snickers'lı güzel gözüküyor.
Bir tester versin bize acaba, verir mi?
Şey mi lan bu?
Yo, koparmış da orada küçük küçük, o yüzden.
<laughs> Kayseri şey mi oğlum bu? <laughs> Kayseri çarşısı.
<laughs> Akide şekeri.
Abi.
<laughs> Akide şekeri gibi.
Bak şuna mesela şu 15 lira neredeyse.
Ice Cube. Evet. Küçücük şey ya.
0.75.
Evet Sayın Koparan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Küçük bir paket aldım böyle, tadına bakalım diye abi. Kötü çıkarsa üzülürüm.
Paramız küçüğe ediyor.
Aynen.
Oğlum lütfen.
Güzel mi?
Harika. Aa,
Abi iyiymiş ha.
güzelmiş cidden.
Metro çikolata gibi.
Metro çikolata daha güzel ama be. Ha? Metro çikolatanın daha güzeli.
4 dolar. 80 lira.
Hey gidi.
Devam edelim. Abiden şekerleme çok iyiydi. Burada da Tobis'in yeri var. Sabuncu Tobis. Tanıyor musun Tobis'i?
Tobis bizim şeyden ya, Adana'nın Ceyhan ilçesinden.
Evet.
Buraya gelmiş.
<laughs> Sabun içine girmiş. Oo, içeri çok güzel kokuyor reis.
Oğlum baksana ne güzel.
Bunlar şey tester mı? Testing mi veriyorum bunlara?
Ha? Yok. <laughs> Her şey bir testere, her şeyi beleşe getirecek ya. Bak bu sabunu Suriye'den haçlılarla gelip görüyorlar Fransızlar.
Aa.
Evet, Marsilya'ya götürüyorlar. Şimdi sabunun merkezi orası.
Vay be. Bak toz sabun var Fatih abi.
Hı?
Toz. Mum mu sabun mu? Mum galiba. Kendi mumunu kendin yapıyorsun.
Evet, böyle şey yapabiliyorsun. Kokuları birleştirip.
Güzelmiş ha. Bak burada yapmışlar.
Bak deniz tuzu.
Aa, sea salt. Ne kadarmış? Fiyat da yazmamışlar.
42 dolar. Ha, 42'ymiş, 34'eymiş şu.
Kampanyalıymış. Çok çok ucuz abi.
Evet, bayağı çok ucuz, bedava.
700 TL. <laughs> Çıkalım abi.
Yani asgari maaşla buradan iki tane sabun, ha?
Bir tuz. Bir tuz, bir pul biber.
Bir pul biber, iki tane de karamelli püskevit alabilirsiniz arkadaşlar.
<laughs> Aa, burada mumcu var.
Evet.
Bak taze taze mum yapıyor abi burada.
Aa, evet, bak.
Batırıp çıkarıyor. Abi bir pazara daha geldik abi.
Evet, bu artesano, sanatçılar, sanat pazarı.
Sanat eserleri falan satıyorlar. Zaten bu Latinlerin işçilikleri çok iyi bu hediyelik eşya konusunda.
Kesinlikle dünyanın bir numara seçilmişler.
Süvenirde falan yani.
Aa gel, adam şey yapıyor, gel gel.
Bizi binlik yapacaksın ha.
Hay.
Hola, ¿cómo está? Bien, gracias. Oh, trabajo.
Ne kadar iyi İspanyolca biliyor, görüyor musun?
<laughs> Öğrendik abi. Fatih abi kaç satıyormuş?
He?
¿Cuánto cuesta este?
Llévatelo gratis.
Aa.
Bedava diyor. Sana her şey bedava diyor. Sen de.
Para almıyor.
Ha, Türk olduğunu öğrendi.
Beni gariban gördü.
Anladı adam.
<laughs> ¿De dónde eres?
Soy mexicano, de Tijuana.
Soy mexicano. Oh, bueno.
Tijuana'dan.
Tijuana.
Tijuana, yeah.
Muy bien.
¿Ustedes de dónde son? Türkiye.
Soy de Turquía, sí.
Somos de Türkiye.
<laughs> Okay.
Bak eski tekniklerle gracias.
Gracias. Buenas tardes. Hasta luego. Nasıl konuşuyorum İspanyolcayı?
Valla İspanyolca mükemmel, İngilizce zaten perfect.
Perfect.
Ötesi.
<laughs> Ana dilim.
<laughs> Ana dili, baba dili.
<laughs> Çok iyi konuşurum.
Bak at nalları.
Aa, gerçek miymiş onlar?
Bak 22,5 dolar ama puzzle diyor. Yani bu bilmece gibi. Açmaya çalışıyor.
Aa.
Bak şu adamla oğlu gibi.
Çok zor. Burada da pançalar falan var. Meksika halıları var. Halı kilim yolduk böyle banyo yönü.
Hal değil lan. Üşürsen üzerine ört diye.
Hadi ya. Blanket diyor.
Battaniye. <laughs> Blanket battaniye demek.
Ha, battaniye değil mi?
<laughs> Bir de ideal diyor yani. Üzerine vurarak.
Özgüvenlidir.
Çok.
<laughs> Güzelmiş.
Tabii burası Meksika sınırında olduğu için inanılmaz bir Meksika kültürü hakim ama şeyde yok.
Birebir.
Yani bizim kaldığımız o hostel tarafında tamam var takocu makocu ama daha çok Amerikalıların şeyi.
Amerikan kültürü mü?
Bak, bak Şerif'in ofisi karşıda.
Aa, bakalım oraya abi.
Girilmez diyor ama Meksikalılar girmiş. Çünkü zaten Meksikalılar biliyorsun o konuda dünya markası.
Aynen.
<laughs> Girilmeze girmek.
55 milyon Meksikalı yaşıyormuş Amerika'da.
<laughs> Yani tabii mesela ben downtown'da kaldım Los Angeles'ta. Meksikalı kadın geldi ama sıfır İngilizce yani. Yes, no bile bilmiyor.
Hadi ya.
Bir de böyle beyaz bir kız vardı sarışın resepsiyonda. O da sıfır İspanyolca biliyor. Böyle kendi ülkelerinde anlaşamıyorlar. Ben girdim İspanyolca konuştum, çeviri yaptım falan. Kız dedi nerelisiniz dedi.
Şok oldu.
Dedim Türkiye dedim. Hemen iki tane ücretsiz şey yazdı bana. Kokteyl hediyemizdir dedi.
Hadi ya.
Teşekkür ederim. Çünkü sıradaki hiç kimse yardım etmedi.
Vay be.
Yine Türk misafirperverliğini göstermiş olduk.
Kralsın abi. Bizi her yere temsil ediyorsun Fatih abi.
İşte böyle. Gururumuz.
Peki bir şey soracağım.
Sor canım.
Kaç ülkeye gittin şimdiye kadar?
Yüzü geçmiştir. Bak fosiller var.
En sevdiğin ülke neresi oldu Fatih abi?
En sevdiğim ülke Meksika ya.
Aşık olduğum, orada ölürüm dediğin. Çok yeri seviyorsun biliyorum ama.
Meksika güzel. Kolombiya güzel.
Arjantin.
Arjantin güzel. Ucuz.
Sevmediğin bir daha gitmem dediğin.
Yok öyle git sevmediğim bir daha gitmem.
Afrika'da falan.
Yok yani. Değil mi? Her yerde ilginç şeyler çıkıyor ya.
Doğru. Hepsinin farklı bir hikayesi var.
Evet.
Ne satıyorlar burada?
Bunlar fosil.
Aa, hayvan fosilleri.
Bunlar milyonlarca yıllık hayvanların fosilleri.
Dişler falan var. Ucuzmuş ama 10 dolar 20 dolar diyor küçük.
Yani mesela buradan çıkıyorsa bunlar çok yakında deniz vardır ya da burası denizmiş yani milyonlarca yıl önce.
Aa.
Öyle düşün yani. Bak şu kocaman fosiller var bak.
Ya toprağın altından çıkan şeyler. Bunlar neymiş ya? Şey değil mi ya?
Şu fosil mesela işte bir deniz canlısının.
Deniz canlısı değil mi bu da? Çörek esri.
Bak bunlar şeyden çıkmış. Atlas dağlarından, Fas'tan.
Aa.
Evet.
Oradan buraya gelmiş. Burada da bakın şeyler var. Tesbihler falan var arkadaşlar. Bileklikler. Bunlar şifalı taş mı acaba?
Ha? Bu serpentin şey demek, yılan demek.
O. Çok güzel taşlar bulunuyor. Latin Amerika'da sanırım bu taş konusunda çok iyi yerler var.
Tabii.
Özellikle Kolombiya'da madenler falan var.
Maden.
Safir madenleri.
Onlar çok güzelmiş lan.
7 dolarmış abi. Kuart taşı.
Onsu.
Vay be.
Onsu. Ons olarak satıyorlar.
Ametist.
Bak bu çok güzel.
O kaç dolarmış? 4 dolarmış. Niye ucuz öyle?
Onsu abi, onsu. Ons.
Ha, ons dediği şey mi? Gram mı oluyor?
Yani şey. Yok. Kaç gramdı ya ons? 30 gram mıydı? 3 gram mıydı?
Hadi ya.
Ha, ya bunları...
Sen mücevhercisin, iyi bilirsin bu işleri abi.
He bakayım onsa bakayım.
Burada da çok güzel yüzükler var arkadaşlar. Alsak mı bir 3-5 tane hediye, ne dersiniz? Böyle en iyi yorum yapana.
Ha?
28 gram.
28 gramıymış. Ha, 28 gram.
Vay be. Oğuzhan kardeşim araştırır.
<laughs> Evet.
Adamsın.
Yani şunun 28 gramı 4 ucuz bence yani şey olarak.
4 dolar. Bu kaç gram gelir?
Bu yok gelmez.
100 gram gelir.
Bu da anca bu işte yeter yani.
7-8 dolar. Çok iyi.
Ama mesela bu 7 dolar onsu. Bundan bayağı alabilirsin yani.
Evet.
Mesela bunları böyle kolye yapabilirsin takıp.
Değil mi? Tesbih mesbih.
Burada demek ki
O zaman diğer dükkana doğru geçelim abi.
hadi.
Harbiden kasaba gibi ha.
İşte ya tam bir kovboy kasabası.
Bakar mısın? Aynen.
Kızılderilileri burada asıp kesiyorlar.
Vay be. Kızılderililer şu an hiç kalmadı Amerika'da.
Ha? Var var.
Var mı?
Var. Çok var ya.
Brezilya'da çok var. Amazonlarda.
Onlar var zaten. Amerika'da da var ama.
Onlar aynı ırk mı o Brezilya'daki buradakiler?
Yani şöyle aynı.
Aynı millet değil mi?
<laughs> Aynı millet değil ya. Yani şimdi şöyle anlatayım kısaca. 30 bin yıl önce burada hiç insan yok abi.
Evet abi.
30-35 bin yıl önce. Alaska'dan çık, Arjantin'in güneyine kadar git. Bir tane bile insan yok. Hiç yok. Bilinmiyor yani böyle bir kıta. Kıta var. Bu kıta Güney Amerika Afrika'dan kopuyor. Büyük depremlerle ama yani bahsettiğim böyle milyon
Doğru. Neydi o eski şeyin ismi?
Pangea'dan işte kopuyor ama işte hayvanlar falan kalıyor kıtada ama şey kalmıyor yani.
Pangea.
İnsan yok. İnsanlar kopmuyor. O dönem zaten insan yok. İşte insan zaten insanların olması hayır.
Nüfus az.
Sonraları bu bahsettiğim milyar yıllık önceki çok büyük depremler yani.
Çok eski bir tarih.
Böyle 7 şiddetinde değil 7 milyon şiddetinde deprem atıyorum yani.
Vay be.
Hani bilmiyorum şiddetini ama.
Doğru devam edelim abi.
Ha, ondan sonra 30 bin yıl önce buzul çağında buzullar erimeye başlıyor. Bugünden 30 bin yıl öncesine gidiyoruz. Ve Asya'daki bugünün Sibirya'sı olan bölgedeki hatta Türkler var. Yani Türk mü diyorlar buraya göçenler. Çok benzeşiyorlar. DNA uyumları da olan muhtemelen vardır yani. Yani o zaman Orta Asya'da yaşayan insanlar mamutları kovalıyorlar abi. Tabii ki buzullar erimeye başladıktan sonra bunlar Bering Boğazı var ya.
Evet.
Bering Boğazı. Orası birleşiyor. Alaska ile Rusya'nın kuzeydoğusundaki bölge birleşiyor. Mamutları kovalarken bilmeden kıta değiştiriyorlar.
Aa.
Ve büyük bir göç başlıyor. Oradan devamlı geçiyorlar geçiyorlar ama kıta değiştirdiklerini bilmiyor adamlar yani.
Haberleri yok dünyadan.
Hani yeni bir kıtaya geldik demiyor. Ne oluyor? 3000 yıl içinde ta şeye kadar yayılıyorlar. Amazonlara kadar yayılıyorlar o Alaska üzerinden.
Vay be.
Yani ataları aynı.
Evet.
Amerikan Kızılderilileriyle Paraguay'daki Guarani yerlilerinin ataları aynı ama 30 bin yıl içinde tabii ki değişim geçiriyorlar mesela. Bir tanesi Amazon ormanlarında yaşıyor.
Doğru.
Güneş görmüyor zaten ağaçlardan. Küçük kalıyor yani. Besin yok, protein yok ama buradakiler daha geniş.
Doğru.
Burada çünkü daha fazla tarım arazisi var. Öyle.
Çok iyi. Teşekkür ederiz abi bilgilendirici sohbet için. Şimdi pazarın diğer kısmına geldik arkadaşlar.
Şimdi dans ediyoruz.
Evet, burada böyle canlı müzik falan yapıyorlar. Latin İspanyol ekibi. Meksika'nın Puebla köyünden gelmişler. Fatih Koparan da bu müziğe kayıtsız kalamıyor. <laughs> Aa, hats, şapka.
Bu Panama şapkaları.
Panama'da çok meşhur.
Evet.
Almıştım ben bir tane. Hola.
80 dólares.
Sí, este 110.
Mi corazón.
110, en serio? Es
Sí.
Mi corazón.
muy caro, señor.
Aquí en la tienda vale 200.
Es muy caro.
Pase bien, un placer, un abrazo.
Puedo probar?
Genuino, claro, genuino Panamá High.
Sí.
Ecuador.
Sí, exacto, ¿qué?
Originalmente Ecuador. Sí.
Solo ecuatoriano, yo soy ecuatoriano, original.
Sí, sí, original.
Indio, indio.
Indio. Sí, sí, sí. Ekvador yerlisiymiş. Az önce bahsettiğimiz ama karışık.
Vay be.
Mestizo, sí.
Yeah.
Mestizo, solo indio.
No, no, soy mestizo, soy mestizo.
Mestizo. Karışık. Yani İspanyol fatihlerle yerlilerin karışımına mestizo deniyor arkadaşlar.
Vay be. Dayım yakışıklıymış ya.
Where are you from?
Türkiye.
Soy Türkiye.
Turquía, oh, Turquía, qué
Sí.
Sí, Türkiye.
bueno.
Qué bueno.
Gracias. <laughs>
Es cuánto cuesta?
Este vale 110.
110'muş. Üf.
Y ahí si quieres uno más barato para verano, yo tengo este.
Çok güzelmiş o.
Dayım adam parçalıyor abi.
Puedo probar. Daha ucuz var diyor.
Claro.
Gariban işi.
Ha? Tamam.
Ese ahí es.
Ah, sí.
¿Ah?
No, es
Este cuánto?
Este 80.
80.
80.
80.
Okay, bueno. Muchas gracias.
Aquí en la tienda es caro.
Sí, sí.
Pero en el Ecuador, cuando llegas allá como turista, tú vas a pagar 10 a menos.
Ah, sí. Sí, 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 sí. Yani Ekvador'da da 10 daha az ödersin diyor. Doğru.
Ya.
Ben Kolombiya'da almıştım, 60 dolar ödedim.
Ben 20 dolar aldım Panama'da.
Ya.
Ama bunlar çok iyi.
Evet.
Gerçek yani şey.
Okay. Gracias, señor.
Dandik değil yani.
Buenas tardes.
Gracias. Tal vez después yo voy a regresar. Şimdi <coughs> sonra gelirim dedim.
Dönüştüreceğiz mi dedim? <laughs> Klasik Türk.
Ben pazarlık ederim abi bunlar. Güzel çünkü. Ucuz oğlum.
Doğru. Acıktık. Yemeğe geldik. Yunan restoranına mı geldik abi?
Evet, Türk restoranı aslında. Yunan demişler ona.
Suvlaki mi yiyeceğiz?
<laughs> Evet, bizim biliyorsun yemeklerimizin.
Bir girelim bakalım. Gürcü mutfağı aynı zamanda galiba. Georgia Greek Cuisine demiş.
Hadi canım bakayım nerede?
Bak abi Georgia's.
Ama bu Amerika'da da Georgia var ya, eyaleti.
Ha olabilir. Onun olabilir. Olur. Bir bakalım arkadaşlar.
Gürcistan, Gürcü eyaleti. Ne?
Oturduk şimdi restoranta. Fiyatları göstereyim size arkadaşlar ufaktan. Burada kebap çeşitleri falan var. Ana yemekler. Yaklaşık 18 ila 30 dolar arasında fiyatlar. Salatlarda 8-10 dolar.
Dolmades.
Ne kadarmış dolmades?
Bunlar ya S koyuyorlar sonuna ya I koyuyorlar.
Aynen. Baklava des. Baklava daki.
Ya cigi.
Çorba söyledik şimdi. Ben tavuk çorbası söyledim. Sen mercimek mi?
Mercimek yemeği geldi.
Evet Fatih abicim sen?
Mercimek.
Mercimek daki.
Mercimek aki.
Burada da meze plate'imiz var. İçinde börek, yaprak sarma, zeytin.
Yaprak sarma aki.
Evet, güzel bir şeye benziyor. Bakalım tadlarına. Çorba böyle biraz mama gibi. Seninki de öyle değil mi?
Evet.
Çok tatsız tuzsuz ve chicken soup. Umarım yemekler güzeldir.
Araklanınca bu kadar oluyor. Bak Türkiye gibi çorba yapabilen imkansız ya.
Hiçbir ülke yok değil mi?
Yani tam Tayland çorbaları vesaire güzeldir.
Çorba bir kültür bence ya.
Birçok ülkede çorba yok ya.
Sıfır.
Yani çorba kültürü yok.
Avrupa ülkelerinde yok mesela.
İtalya'da yok mesela. Yani gerçekten.
Doğru.
Ama biz yemek olayını aşmışız ya. Mesela baklava diye verdikleri şey nedir abi yani?
Aynen bohça gibi ya.
Şekerleşmiş artık böyle.
Zeytine bakayım. Kalamati. Severim.
Börek.
Neyliymiş bu ya?
Peynirli.
Aa.
Güzel mesela.
Fena değil.
Kötü değil.
Çok güzel bir yemek söyledim.
Musakkadaki. Sen ne yiyorsun reis? Çayla mı?
Ben Gyros.
Nasıl abi?
Güzel. Ama yani Yunanistan'daki gibi değil tabii.
Yunanistan'da çok iyi yapıyor Fatih abi ya.
Thank you.
Bir de 3 euroydu abi.
Evet.
Atina'da 3 euroya yiyorsun abi. Bak Avrupa'da belki bilmiyorum, diğerlerine çok ülkeye gitmedim ama sen daha iyi bilirsin Avrupa'yı. Yunanistan yemek konusunda ucuzdu.
Hem iyidir, deniz ürünleri falan.
Lezzetliydi. İtalya'da güzeldi mesela. Pizza, makarna.
Çok pahalı İtalya ya.
10 euro 12 euro aslında yeniliyordu restoranlarda.
Yani. Kalitesi o.
Doğru. Mutfaklar güzel bu arada arkadaşlar. Yanında taze fasulye var. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Buraya kadar izleyip değer verip vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Fatih abinin kanalını takip etmeyi unutmayalım. Fatih Koparan. Oğuzhan'ı zaten biliyorsunuz.
Kesin takip et.
Kendinize iyi bakın.
Bu arada
Evet, Fatih abi bütün gelirleriyle bu arada depremzede halkımıza destekte bulunuyor. Bütün gelirlerini oraya gönderiyor. Videolarını izlerseniz ayrıca seviniriz.
teşekkürler.
San Diego'dan herkese saygılar, sevgiler.